Selam Canikolar, bugün birlikte neler yapacağız Miraç?
Niko sana sürprizim var.
He, sürprizi mi varmış? Tamam, yanına geleceğim birazdan. Yanına gelmeden önce bir şeyler göstermek istiyorum. Canikolar, bu avatar istiyorsanız bunun videosu var kanalda. Bu avatar istiyorsanız da bunun da videosu var kanalda. Bunu da izleyebilirsiniz. Şöyle Yeşil Aşk diye bir videom gelecek. Bunu da onda göreceksiniz. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu karakterleri yapmak istiyorsanız. Şimdi gidelim Miraç'ın yanına. Miraç neredesin? Miraç! Allah Allah, Miraç yok ya ortalıkta. Oğlum neredesin? Seni arıyorum 2 saattir.
Buradayım Niko, hadi saklambaç.
Saklambaç mı? Ya bırak saklambaç, hadi gel videoya gireceğiz bebeğim. Neredesin?
Buradayım.
Aha.
<laughs>
Oğlum sen kimsin? <laughs> Miraç Heronpuppy olmuş.
Benimle.
Aba, sen neden Heronpuppy oldun?
Ama sürprizim geldi. Bir gün Heronpuppy olup milleti trolleyeceğiz.
Wow! Değişik değişik fikirler. Heronpuppy mi olacaksın sen bugün?
Evet.
O zaman ben de senin yanına Propanda olayım mı?
Ol.
Tamam,
Propanda dostum gel.
hemen Propanda olacağım ben de. Şu karakterimi hemen bir sıfırlayayım. Oh, tam propandalık bir tipim var zaten.
Oo, ya.
Normale getireyim. ID'lerini falan düzelteyim. Ben de şimdi Propanda olacağım. Miraç'la beraber troll yapacağız. Şimdi Propanda'nın kodlarını göstereyim. Zaten Propanda'nın her şeyi ücretsiz gibi bir şey.
Al sana.
Benden YouTuber ID'leri falan istemiştiniz. Kıyafet kodları istemiştiniz. İlk olarak harika panda ve Propanda ile başlayacağız. Bu ilk kodu Propanda'yı yapacağız şimdi. Pantolonu geldi.
Şapkası.
Pantolonu geldi.
Pantolonu.
Şimdi ne geliyor bu kodla? Bakalım hemen. Kıyafetinin üstü geldi ve bununla da şapkası gelecek. Suratını yapacağız. Suratı basit. Şapkası gelecek. Zaten Propanda'nın suratı da böyle hafif dil çıkaran bir şeyi vardı. Onu bulabilecek miyiz acaba? Neredeydi o? Propanda'nın yüzü bu canikolar. Yanlışsam düzeltin. Ben öyle hatırlıyorum. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Acayip bir ikili olduk değil mi şu anda? Hadi gel şimdi evlere doğru gidelim. Birlikte gidelim.
Hadi gel.
Gidiyoruz gidiyoruz. Bir tane araba çıkar ya. Bu ne böyle bizi yürüterek götürüyorsun? Bir tane şöyle şekil bir araba çıkar. Allah seni ne yapmasın. Araba dedim, motor çıkarttım. Bekle. <laughs> Tiplere bak. Hadi alevli alevli gidelim. Aa, burada bir ev var. Yalnız burası. Aha.
Oha.
Oo, çetenin içine düştük. Gel. Gel gel gel, çetenin içine düştük. Bakalım bize tepkileri ne olacak? Normalde sadece Propanda olsa veya Heronpuppy olsa iki kişi bir anda olduğu zaman değişik tepkiler alabiliriz.
Evet.
Merak ediyorum. Şu anda kimsenin umursadığı yok galiba. Motorunu çal kaç. Al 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 al. Öbürünü de sen alsana. Bunu niye aldın? <laughs> Motorlarını alıp kaçalım bari.
Dur dur. Dur Niko.
Tamam, motorunu getirdim, buraya koydum. Sen ne yapıyorsun orada? Ya öne oturup çalacaksın. Al götür götür. Ben bakıyorum. Kimse bakıyor mu diye bakıyorum ben.
Çabuk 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 çaktırmadan götür. Gel şimdi biz propandayız falan filan diyelim, evlere girmeye çalışalım bakalım. Erva diye biri var. Gel Erva'nın evine gel. Bir bakalım evde biri var mı? Evet, yatağımızı koyduk. Hop birik girdik içeri. Bakalım kimse var mı evde? Bu evde kimse yok galiba. Zeynep diye biri var. Gel 14'e gel.
14.
Burada Zeynep var. Zeynep bizi evine davet edecek mi bakalım?
Niko biz var.
Sosyal deney yapıyoruz şu anda. Propanda eğer gelseydi kabul eder miydiniz? Evet, şu Zeynep'in evine girelim. İnşallah Zeynep evdedir. Evet. Orada birini gördüm bakalım. Ha, Zeynep burada çimiyor. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Yüzüyor. Gel hadi gel, sen de gel. İkimizi birlikte görürse daha iyi olur. Aha, beni banladı ama. Sen gelene kadar beni banladı ama. Wednesday olmuş o da. O da çok güzel. Onun karakter kodlarını isterseniz de Wednesday'de yapabiliriz Canikolar. Bilginiz olsun.
Niko zaten burada var ki.
Ha, burada yapılıyor mu?
Evet.
Tamam, burada yapılıyormuş. Eğer yapılmıyorsa da siz yorumlarda yazın, biz de o kodları yapalım. Hadi gel başka bir eve gidelim. Gel bakalım bir girmeye çalışalım bakalım. Az önce burada kavga olan ev vardı ya. Bunlar onlar. Gel gel ikimiz aynı anda girelim. Aynı anda girersek belki bir şey yapmazlar. Gel. Gel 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 gel. Selam. İsmimiz belli olmasın diye şey yapmamız lazım. Ya bunu neden banlıyorsunuz? Yazık değil mi buna?
Oha!
Bunu neden banlıyorsunuz? Ayıp değil mi? Neden beni banlamaya mı çalışıyorsun sen? Sen beni banlamaya mı çalışıyorsun? Oğlum burada bulabilirsen beni... <laughs> Demek ki banlıyormuş. <laughs> Bunu da öğrenmiş olduk. Hadi gel başka server'e gidelim. Bir de orada deneyelim bakalım. Şimdi Canikolar, ben yeni server'e girdim. Bu karakteri bir kaydedeceğim. Bunu nereye kaydedelim? Şu kırmızıya kaydedelim. Ve burada şimdi şey yapacağım. Harika Panda'nın kodlarını gireceğim. Bu kodları girmek için de yani kodlar doğru ama karakterimiz düzgün olmayacak. Çünkü şu anda karakterimiz kare karakter. Siz normal karakterle yaptığınız zaman düzgün duracak. Şöyle Heronpuppy olmak için ilk kodumuz bu. Pantolonumuz geldi. İkinci kodumuz da tişörtümüz gelecek. Bu da tişörtün kodu. Ve üçüncü kodumuz da kolyemizdi galiba. Kolyemizi bir takalım.
Niko kolye çok pahalı biliyor musun?
Öyle mi?
Evet.
Evet, kolyemiz de geldi Canikolar. Bu da kolyenin koduydu. Ve son kodumuz da şapka olması lazım. Şapkamızı takalım hemen. Evet, şapkamızı da taktık. Ve buradan da bu şapkayı çıkarttığımız zaman Heronpuppy olduk ama bunun yüzü de hemen göstereyim size. Yüzü de şuydu. Evet, yüzü de böyle.
Bakayım aynı mı olmuş?
Bak aynı kıyafetimiz aynı ama seninkisi başka bir şey, benimkisi kara karakter olduğu için öyle durmuyor ama aynısı. Kodlarımız aynı. Farklı olan bir şey yok.
Sana
Şimdi Heron Papi'nin kodlarını da verdik. Bu serverda bakalım sosyal deney yapacağız. Heronpuppy ve Propanda kapınıza gelse ne yaparsınız gibi bir deney yapıyoruz şimdi. O yüzden hemen ben kendi Propanda olmaya çalışacağım. Kaydettiğim yerden kıyafetimi giyeceğim. Ve Propanda tekrardan oldum. Hadi gel şimdi evlere gidelim.
Hadi gel.
Premium'un mu var senin?
Evet.
Allah Allah, hele hele bak şuna.
Sen de.
Yazı yazmak için ben bunu kullanacağım. İsmim gözükmesini istemiyorum. Çünkü ses böyle yazı yazdığımız zaman bizi eve alın falan filan yazacağız.
Burası.
Şimdi evlere doğru gidelim bakalım tepkileri ne olacak. Aa gel buradaki çocuklara bir bakalım, bakalım bize tepki verecekler mi? Şöyle bir bakalım. Ya siz harika Panda ile Pro Panda'yı nasıl tanımazsınız? Beni tanıyor musun? Beni tanıyor musun? En çok beni tanıyor. Ben Pro Panda'yım.
Ben de Miço'yum. Ben de Miço.
<laughs> O harika panda, onu tanımayın. En çok beni tanıyın. <laughs> Hadi gel gel yukarı gidelim.
Bir.
Evlere gidelim. Evlere bizi alacaklar mı? Bizi banlayacaklar mı?
Niko.
Onu çok merak ediyorum.
Hadi görüşürüz. Ben kaçar.
Aa, oha sen beni nasıl geçtin? Ha hızı açmış, uyanık.
<laughs>
<laughs> 45. Aa, şimdi görürsün sen. Şimdi görürsün sen. Aa ata bineyim. At daha hızlı gider bence. Adamların evine saldırıyorlar. Oğlum neden saldırıyorsunuz?
Baskın alıyor.
Let's go.
Açın kapıyı.
<laughs> Çocuk eve saklanmış asker. Öbür askerler de buraya girmeye çalışıyor.
Terörist bu. Hayır Niko, bu terörist.
Bu terörist mü?
Evet, bu terörist.
<laughs> Hadi gel yukarı. Oo tank mank gelmiş buraya. Burada bir sürü olaylar var. Yukarılara gidelim bakalım yukarılarda neler var.
Niko, ben de asker olabilirim.
İtfaiye hortumunun şeysi. Beni tanıyor mu? <laughs>
<laughs> Hadi yok kardeş.
Tanıyormuş beni. Bu kimmiş? Ayali. Şöyle yukarılara bir baksak. Aha yukarıda bir şeyler oluyor. Gel gel. Gel gel yukarıda bir şeyler oluyor.
Sevgilim oluşuyor.
Sevgili olmuş bunlar. Sevgili olmuşlar. Gel gel hemen.
Hadi gel.
Gel gel şu evden girelim hemen. Dur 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 dur. Bunlar bir işler karıştırıyor. Siz neler yapıyorsunuz neler? Evet yatağımızı aldık. Miraç sen çık oraya, hemen ben bir yatak koyacağım. Hemen gel. Gel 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 gel. Hop bidik.
Ben de geliyorum, dur.
Gel. Hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk, bunlar gizli işler peşinde. Şunlar neler yapıyormuş hemen.
Selamun aleyküm.
He, siz ne yap? Bak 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 kollarını açmış.
<laughs>
Gel bana diyor. Gel bana diyor. Kız da diyor ki hayır gelmem sana diyor. <laughs> Hemen ben burada ne yapacağım biliyor musun? Bak Miraç. Şurada hemen ben bir görünmez olacağım. Bak şimdi. Kafamı da buraya koydum. Şimdi bunları izleyeceğim neler yapıyorlar diye. Nasıl fikir? Beni birazdan banlayacaklar ama ben sana söyleyeyim. Kız nerede? Şuraya bomba bomba koysak ne olur? Aa kız geldi şimdi beni arıyor. Bak bakalım bulabilecek mi? Bombayı patlatacağım şimdi. Bakalım gelecek mi? Çocuk öyle korkuluk gibi duruyor. Bak beni arıyor şu anda. <laughs> Beni arıyor ama bulamıyor Miraç. Aa herkes geldi. Evde herkes var. Dur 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 dur.
Bana geliyor, bana geliyor.
Sana geliyorlar, sana geliyorlar. Bak şu anda beni bulamıyorlar. Ben buradayım. Kimse fark etmiyor beni. Aha bakıyor. Çocuk bakıyor. Allah bakıyor bakıyor. Aa gördü. <laughs> Kaç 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 kaç. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Bu bizi banlamaya
O kadın, o kadın bana.
Bir saniye dur kendime. Evet kadın banlıyor. Değil mi evi? Onun evi orası. Evet evet şimdi beni yakalamaya çalışıyor.
Ne diyor?
Seni banladı mı? Aa seni banlamış. Ben de kendimi yakalatmamaya çalışıyorum canikolar. Şöyle aşağı in. Aşağı in. Şöyle.
İnşallah
Evde siyah bir şey yok mu? Siyah bir şeye yapışayım. Allah! Dur bakayım başka ne olabiliyorum ben görünmezlerden hemen. Ben korkutayım bunları en iyisi değil mi? Ben bunları en iyisi korkutayım dur. Allah banlanacağım. Ay ay dur dur. Dur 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 dur. Aşağı inip kendimi karakterimi değiştirmem lazım. Bir dakika dur dur dur, çok güzel bir karakter yapacağım kendime. Banladılar valla. Valla banladılar. Size çok güzel bir karakter gösterecektim ama. Bakıyorum şimdi evlerde kimse var mı diye ama bu evde kimse yok. YouTuber'larla evlerde troller yapmamızı istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Miraç'la beraber sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay. Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben Miraç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.